Dayanışma içinde yardımlarımızı yapıyoruz. Bunun devamı olarak da bugün işte burada muhterem hanımefendinin başkanlığında Kütahya ilinin hanımları bir araya geldiler. Böyle belki de Türkiye'nin en büyük kermesini yapıyoruz. Bir kermes düzenlendi. Buradan elde edilen gelir nakdi yardım olarak gönderilecek. Artanı da eğer satılmazsa ki inşallah satılır, satılmayan kısmı da ilimizde bulunan depremzedelerimize burada dağıtılacak. Türkiye'nin her yerine olduğu gibi ilimize de depremzede kardeşlerimiz geldi. Şu anda bizde yaklaşık altı bin beş yüz depremzede var. Bunun beş yüz kadarı yurtlarda, otellerde, diğer kısmı kendi tuttukları evlerde, akraba yanında evlerde kalmaktalar. iki bin beş yüz tanesi ilçelerimizde bulunuyor. Kütahya halkına ben çok teşekkür ediyorum.
Ya Rabbi, enkaz altında kalıp da şehit düşen kardeşlerimize.